İnşallah bu sefer sesi alıyordur. Geçen videoda sesim çıkmamış. Hey maşallah, hey maşallah. Bu videoda biter inşallah. Sesimi almayan videonun ben buradan çakarım tam ağzına. Haydi.
Arkadaşlar yıkık harabe terk edilmiş köylere geldik. Söylentilere göre bu terk edilmiş evin bir de terk edilmiş arabası var diyorlardı. Vallahi de doğruymuş kardeşim. Lan eve bakıyorum da aynı gençliğim gibi be. Evin de önünde böyle terk edilmiş bir Opel Corsa'mız var arkadaşlar. Harbiden arabanın içine edip öyle bırakmışlar buraya. Yaptırmak isteyenler alabilir yazıyordu. Bir girelim bakalım arabanın içine, araba çalışacak mı diyecektim de lan bunun direksiyonunu sökmüşler ya lan. Abicim ben şimdi bunun direksiyonunu nereden bulayım Allah aşkına, elimle mi çevireceğim içeriden ya? Şuradaki bakkala bir sorayım bari. Lan bakkal da kapıyı camı kilitlemiş gitmiş kardeşim, ne biçim bakkalsın lan sen? Allah buraya molotoflarım ha. Bana burada yeni Ezel klibi çektirtme kardeşim.
Gel beni sokaklara sor bir.
Lan bari şu abilere bir sorayım ya.
O ya
Abicim, abi ne diyorsun Allah aşkına?
şarkı söylüyorum kardeşim.
Şu Opel Corsa'nın direksiyonunu gördün mü?
Sanki onu çöpe attılar kardeşim. Çöpü iyice karıştır bulmak istiyorsan.
Abi çöp karıştırma bana, gözünü seveyim ya.
Ne yapacaksın oğlum Opel Corsa'yı?
Abi arabayı yaptırmaya gidecektim de lazım işte, alayım gideyim da.
Tamam kardeşim, o zaman çöpü karıştır. Çöpün içine iyice bak. Orada yoksa sen bir daha gel bana, beraber arayalım.
Tamam abi, kolay gelsin.
O ya siye siye.
Mezarlık var orada, şarkı söyleme gerizekalı. Ya bu yaşta çöp karıştıracak hale de düştük arkadaşlar ya. Şu çöpü bir karıştır. Allah! Çöpün içine düştüm lan. Ananı bacını, her yanım çöp kokuyor ya. Bunda yok arkadaşlar. Aa burada vallahi da direksiyonu buldum. Gideyim şu direksiyonu bir takayım arkadaşlar. Üstüm başım çöp oldu ya. Araba gibi, ev gibi biz de çöp olduk. Şu aracımızı da bir çalıştıralım kardeşim. Gördüğünüz gibi çöpten çıkma direksiyon bu kadar oluyor.
Buldun mu kardeşim?
Vallahi buldum abi, eyvallah, sağ olasın.
Hadi Allah işini rast getirsin. Allah'a emanet ol.
Allah bu abi de arkasına yüklüyor bre bir şeyleri, onlarla geziyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar altımızda mis gibi Opel Corsa var lan, duman da atıyor araba, şuraya bak.
Mangal mı yapıyorsun lan gerizekalı?
He, mangal yapıyorum, yiyecek mi? Arabada tampon yok, far yok.
Akü de yok. Hırsız bunu çalsa küfür eder.
Cam tavanı sökmüşler, araba yağmur yağsa üstü açık, içine alacak bütün yağmur suyunu. Allah öyle sıkıntılı araçlar kullanıyoruz ki. Bu bile şaşkın yani. Neyse sistemden sesimizi açalım da bari müzik dinleye dinleye gidelim kardeşim. Fazla da basamıyorum valla, tekeri çıkacak gidecek diye korkumdan yavaş yavaş ilerliyorum. Bunlar da burada inek kolonisi kurmuşlar. Harbiden mangal yapa yapa gidiyoruz kardeşim. Araba dışarıdan dağılmış ama arkadaşlar. Motor sağlam ya, basınca gidiyor gördüğünüz gibi. Allah'tan motoru sağlam yememişler, onu da çalmamışlar kardeşim. Yeni Opel Corsa'mız hanemize hayırlı olsun diyeceğim de arkadaşlar. Şu anda anasını zannetsin. Lan şerefsiz!
Önümüze kıranlardan ne zaman kurtuluruz artık ya? Her videoda birisi çekemiyor, önümüze kırıyor kardeşim. Ayıp ya, günah ya, yazık ya. O önüme kıranların kaşını gözünü, ağzını yüzünü
Göbeğini kömecini dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini.
yiyorsa bir daha önüme kırsınlar kardeşim, hadi bak. Oğlum yalnız araba dağılmış, pert olmuş ama bayağı iyi gidiyor ha. Bu kadar rüzgar alıyor olmasına rağmen yolu da iyi tutuyor arkadaşlar. Hatta makasa bile giriyoruz kardeşim. Şuraya bak ey yavrum benim be. Şöyle saplamaya devam abi. Vallahi inşallah böyle bir çevirmeye kalmayız. Çünkü arabada ne plaka var ne bir şey var. Ruhsatı nerede desen onu da bilmem. Genelde ruhsatı torpido ya da güneş gözlüğünün oraya koyuyorlar. Herhalde orada buluruz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bak Tesla'ya bile saplıyoruz kardeşim ya. Aa biz geldik, Uşak diyor lan buraya. Ha Uşak ha. Biz gelmişiz ha buraya da. Arabayı yaptıracak gidecek oradan. Uşak'ta şöyle arabamızı bir güzel yaptıralım arkadaşlar. En yakın tamirhaneye gelmemiz lazımdı. Çünkü bu araba bu şekilde fazla gitmez. Biz de buraya geldik. Hemen şöyle yaptıralım çıkalım. Şöyle bir mercekli far takalım. Güzel bir tane ön tampon yaptıralım. Şöyle şekil bir tane CVT jant da taktıralım abi. Güzel bir tane arka tampon taktık. Şu duman hala atıyor kardeşim. Öldürecek bizi ya. Dumanı da kestik arkadaşlar. Şöyle plakamızı da takalım. Sunrooflu bir cam tavan ayarlayalım kendimize. Spoilerımızı takalım arkaya. Aracımızı bu şekilde tamamladık arkadaşlar.
Arabada gaz pedal, oltayı attım, yakaladılar kefa. Sana kötü gelen bana baba katar. Bakarım aleme.
Arkadaşlar efsane oldu. Piyasa arabası oldu tam. Hakkını veriyoruz yine. Ses sistemini de iyice tamir ettirdik. Lan 6 vuruyor kardeşim. Şu arabayı biraz yükseltelim. Araba basıkken sürttürüyoruz kardeş. Şöyle müziğimizin sesini tekrar fullleyelim. Ellere haydi. Yeni Opel Corsa'mız artık hanemize hayırlı olsun. Plakalarını da bulduk. Ruhsatını da bulduk kardeşim. Araba 10 numara oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kara dumanımız da geçti. Artık çevreye de zarar vermeyeceğiz. İnsanların görüşünü de kısıtlamayacağız. Ama kara duman olayıyla arada bir insanlara şaka yapabilirdik. Yeni yıkanan arabaları kirletip kaçabilirdik de.
Harbi zehir ha.
Kaçarsak ne ala, kaçamazsak. Şimdi İzmir'e tatile gidiyoruz. Yanlaya yanlaya. Abi arabaya bak be. Bu arada İzmir tatil demişken arkadaşlar benim ailem tatile gidiyor. Ben burada sizler için oturuyorum, video çekiyorum. O yüzden bu videoya rekor like gelir mi? Lan bak sizin için oturdum. Yalova'ya tatile gitmedim. Burada makas atıyorum. Size video çıkartıyorum. Bunun hatırına bari bir şeyler yapın be. Lan izlenmeyeceğini bildiğim halde geliyorum, burada videolara devam ediyorum. Azıcık değerimi bilin be kardeşim ya. Ben mal mıyım yoksa tatile gitmeyeyim ya? Evet malım ya. <laughs> Harbiden tatile gidilmez mi oğlum? Şöyle şuradan makaslara da girelim kardeş. Hadi bakayım. Bizim Accent Blue'ya yeni sibop kapakları aldım arkadaşlar. Hyundai logolu. Çalınacağını biliyorum ama inşallah çalınmaz yani, Allah korusun. Takipçilerden alan olursa Instagram'dan bana ulaşsın. Gelip ondan geri alayım. Böylelikle görüşmüş de oluruz. Şöyle bir makasa gireyim kardeşim. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ne oldu? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Kız müziği kız kız kız. Burası Ilıcalı, Ilıcalı köyüne mi geldik ya? Ilıcalı tırlar var arkadaşlar burada. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salihli diyor. Yalan oğlum bu Ilıcalı. Bak zaten Salihli'nin üzerini çizmişler. Acun da Ilıcalı kardeşim. <laughs> Yeter yeter. Espriye bak ya. Allah korkuttular beni arkadaşlar. Bizim ama korkumuz yoktur yine de kardeş. Hani korkusuz gibi takılırız.
Beni korkutuyorsun.
Korkmuyormuş gibi yaparız. Bak korkudan sesim bile gidiyor, görüyorsunuz mu? Biz de böyle bir delikanlıyız kardeş. Like ha. Hadi bakayım. Sapla sapla sapla. Son makaslarımızı da atalım lan şöyle. Fazla bulaşma bana, yamulursun sana Opel Corsa. Nasıl laf arkadaşlar, bunu da ben buldum şöyle. Hadi polise bile makas atıyoruz be. Lan peşimize takılmadan kaçmamız lazım. Hemen şöyle hızlı hızlı uzayalım buradan. Lan polisten kurtuluyoruz, bu polis geliyor. Metropolis haydi bakayım. Saplamaya devam abi. Oğlum yılanız yılan. Opel Corsa yılan modunu açtı kardeşim. Yanlıyordu hatta. Böyle bir araba yanlar mı demeyin. Sorularınızın cevabı bu Corsa'da arkadaşlar. Lan yine araba yok oldu. Allah belanızı vermesin ya. Ya diyorum ben size, Ilıcalı'ya geldik arkadaşlar ya. Hiç düzgün yerlere gelmedik, ben size söyleyeyim. Allah sonumuzu hayır etsin. Arabayı da şöyle müsait bir yere yanaşalım arkadaşlar. İzmir'in içinde Showtime beyler, haydi. Arabam Dacia, seviyorum çift kalem açça. Piyasanın hakkını veriyoruz yine.
Sesi kız gerizekalı.
Efendim dayı, duyamıyorum.
Sesini kız sesini.
Tamam şuraya yanaşayım, kısarım. Şöyle arabamızda yanaşalım buraya. Piyasanın hakkını veriyoruz arkadaşlar yine gördüğünüz gibi. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Varsa video fikirleriniz, onları da mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Şunu kullan demekten ziyade hani aracılık neler yapayım, videodaki konu ne olsun, bunlardan bahsedersiniz çok daha güzel olur. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Lan önde blue ledlerimiz kalmış arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Hoşçakalın.
Ay anasını satayım, arabanın güzelliğini gördün mü lan?
Bakma bakma, kendini bir şey sanmasın şerefsiz ya. Zibidi köpek.
Yavrum nasıl bakmayayım böyle bir arabaya ya? Sen de şimdi var ya ha. Uf, dayanamıyorum ben bu arabaya, yine bakacağım. Yemin ediyorum çok güzel ya. Ay maşallah, keşke benim de olsa.